Mir Mustafa. Demek ki Mir Mustafa bu odada yaşıyordu. Kenarda bir işaret vardı. Yengemin verdiği sürenin dolmasına birkaç gün kaldı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Nusret Hanım'ın konuşma şeklinden Mir Mustafa ve babamın arkadaş olduğunu anladım. Belki o babamın o zamanlar neler yaşadığını biliyordu. Ama Mir Mustafa'yı bulmak için Nusret Hanım'la konuşmam gerek. İşte bu yüzden... Ha! Ha! Hapsi!
Ateşte biber yaptım oğlum. Gel.
Anne, bu, bu da ne?
Bak bu biber seni nazardan koruyacak oğlum.
Ama anne, neden yaptın bunu?
Bak oğlum, nazardan yavaş yavaş kurtuluyorsun. Hapşırmaya başladın.
Anne!
Çok iyi geldi.
Hapsi!
Mutfaktan biraz daha köz getireyim ben.
Hapsi! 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 Bunu neden yapıyorsun anne? Ha, olamaz. Öldürecektin beni anne.
Öyle deme oğlum. Cini'yi gördün mü? Nasıl yaralandığını merak ediyorum. Sırtı o kadar çok ağrıyor ki yataktan zar zor kalkıyor.
Bu şeytanın işi değil anne. Sırtının ağrıması kilosu yüzünden.
Zavallı adamla dalga geçme şimdi.
Anne, yalan mı yani? Cino kilolu işte.
Gerçekten mi? Bak eğer böyle devam edersen... Alaaddin, sen bu işareti nereden aldın?
Hı. Anne, sen bu işareti biliyor musun?
Burada bekle, hemen geleceğim. Alaaddin, şuna baksana.
Aa, hayır. Anne bu...
Alaaddin, babanın çok yakın bir arkadaşı vardı. Mir Mustafa. Bunlar odasının anahtarı.
Ama anne, ondan daha önce bana hiç bahsetmemiştin sen.
Çünkü gerek duymadım oğlum. Mir ve baban çok yakın arkadaşlardı canım.
Mir Mustafa'nın odasının anahtarı neden babamdaydı?
İşte onu bilmiyorum. Ama evimiz ateşe verildiğinde ve baban insanlar tarafından hain ilan edildiğinde babam ve Mir Mustafa çok önemli bir iş için birlikte çalışıyorlardı ama ne olduğunu bilmiyorum.
Önemli bir şey.
Belki de bu yüzden Mir babana odasının anahtarını vermiştir. O olay yaşanmadan kısa bir süre önce ikisi de yaklaşık yirmi günlüğüne Bağdat'a gitmişti oğlum. Alaaddin, çok net hatırlıyorum. O günlerde Mir sık sık kılık değiştirip babanla dışarıda çok gizli görüşmeler yapardı oğlum. Bazen ikisi de gece yarısı Mir Mustafa'nın odasına giderdi.
Anne, o işi öğrenmeye çalışmadın mı hiç? Yani ikisi ne üzerine gizli gizli görüşüyorlardı biliyor musun anne?
Bu ilk defa olmuyordu Alaaddin. Baban yüksek mevkide bir memurdu. Sık sık krallık için gizli görevlere falan giderdi oğlum. Onun için fazla sorgulamazdım. Ve o Mir de kraliyet mutfağında çalışıyordu Alaaddin. Sanırım baban da onunla orada tanıştı oğlum.
Mir Mustafa saray mutfağında mı çalışıyordu? Demek ki Nusret Hanım onu gerçekten çok iyi tanıyordu. Bana yalan söylemiş.
Alaaddin, o işareti gördüğün yeri bana söylemedin oğlum.
Her şeyi söyleyeceğim anne. Ama önce bir gizemi çözmem gerekiyor. Bu her şeyi açıklayabilir.
İyi bir salata nasıl yapılır?
Efendim, teknik ve dereotuyla, yani beceriyle. Efendim durun. Affedersiniz, e, karıştırdım.
İyi bir salata yapan şey bu bıçaktır. Ve bunun yanında beceri de çok önemlidir.
Haklısınız.
Mir Mustafa'nın odasına girmek için bir yol bulmam gerek. Belki burada bir ipucu bulabilirim. Babamın gerçeğini bulmam gerek. Sadece beş günüm kaldı. Nusret Hanım, yanlış mı yapıyorum?
Sen buradasın ama o işe yaramaz aklın farklı yerde.
E, anlamadım.
Yani salatanın içinde bir parmak görmek istemiyorum. Daha dikkatli ol.
T- Teşekkür ederim. Çok üzgünüm.
Acil bir iş için bir süreliğine dışarı çıkmam gerek. Bu arada herkesin sebze doğramayı bitirmesini istiyorum. Senin dışında.
N- neden? Yani ben...
Sen benim gözetimim altında kapları yıkayacaksın. Bu işle uğraşarak kendini yaralamanı istemiyorum, anladın mı?
<laughs> Kardeşim benim.
Olamaz, bittim ben. Çok fazla kap var. Hep mücadele ettim kendi kaderimin kaprisiyle. Hep mücadele ettim kendi kaderimin kaprisiyle. Şimdi ne yapacağım peki? Zamanım tükeniyor artık. Oh, oh, evet efendim, merak etmeyin. Kapları çok dikkatlice temizliyorum.
Ne? Ben Bayan Nusret değilim.
Oh, sen miydin? Ben de seni başkası sanmıştım. Nusret Hanım geldi sandım.
Allah'a çok şükür. Beni korkuttun.
Beni dinle. Şu an biraz endişeliyim. Gitmeni öneririm.
Ama benim gitmem cezanı hafifletmeyecek. Neden ortalığı karıştırdın? Senden imparatora çorba servis etmeni ve aynı anda sendelemeni kim istedi söylesene. <laughs>
Biliyorsun değil mi? Bana böyle davranarak hiç yardımcı olmuyorsun. Bu arada dün olanları sen nereden biliyorsun? Dün gece neredeydin?
Ben olmam gereken yerdeyim. Bu olayı saray hizmetlilerinden öğrendim. Bir çocuğun ilk iş gününde görevden alındığını söylediler. <laughs> O zaman tahmin ettim. Sadece sen böyle maskaralıklar yapabilirsin.
Bir de gülüyor musun? Buraya benimle alay etmeye mi geldin?
Hiç de bile. Buraya seninle alay etmeye gelmedim maskeli hırsız. Sadece buraya gerçekten şanslı olduğunu söylemeye geldim. Bayan Nusret seni tekrar işe aldı. Genelde o kadın asla ikinci bir şans vermez. Bu mutfak onun hayatı.
Evet, haklısın. Şu iki günde işten bıktım.
Acil bir iş için bir süreliğine dışarı çıkmam gerekiyor.
Dinle. Lütfen bana yardım et. Hayatımı kurtarmak senin ellerinde. Sen de iyi biliyorsun, bu işi almak için çok uğraştım.
Evet, evet, e, sorun değil maskeli hırsız. E, Sen hiç merak etme, ben seninleyim.
Bana yardım edecek misin?
Evet, sana yardım edeceğim.
Söz mü?
Söz, söz, söz.
Söz mü? Söz mü? Tamam, al bunu. Al, buradaki kapları temizle. Hepsini tertemiz yap, tamam mı? Benim yapmam gereken çok önemli bir iş var. Ah. İyi, burada kimse yok. Devam etmem gerek. Eğer anahtar sendeyse neden kapıyı çalıyorsun? Aç kilidi, gir içeri işte. Ah, hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.